Sevgili aileler, çocuğunuzda bazı ipuçları yakaladınız ve bu uzmanla görüştürmek istediniz. Görüşme öncesinde yapabileceğiniz şeylerden bahsedelim. Böyle başlayabilirsiniz. Bugün seninle bir uzmana gideceğiz. Bize yardımcı olabilmesi için. Çünkü bazı problemler, sorunlar yaşıyoruz seninle. Bazen düşüncelerini, duygularını anlamakta zorluk çekebiliyoruz. O sebeple bir uzmanla görüşmek istiyoruz bugün. Ve orada oyunlar oynayabilir, resimler çizebilirsiniz. O kişiyle görüştükleriniz aranızda bir sır olarak kalacak. Ona istediğin her şeyden bahsedebilirsin. Ona çok güveniyoruz, sen de güvenebilirsin şeklinde konuşmanız onun için güvenin ilk temelini oluşturacaktır. Yani siz terapiye gelmeden önce bir hazırlık yapmış olacaksınız çocuğunuzla ilgili ya da işbirliği ruhunu aslında destekleyecek. Çünkü çocuk, aile ve uzman eşliğinde çalışmamız gerekiyor. Size düşen görev burada çocuğunuzu bu sürece hazırlayabilmek. Bunun için de en güvenilir kişi ilk olarak sizsiniz. Çocuğunuzla böyle bir konuşmaya başladınız. Sonrasında orada neler yapacağıyla ilgili konuşabilirsiniz. Oradaki uzman da bizimle görüşme yapmak isteyebilir. Bu gayet normal. Sana daha iyi yardımcı olabilmek için biz de aramızda bir görüşme yapabiliriz şeklinde bir başlangıç yapmak onun için çok çok sağlıklı olacaktır.